Bu sefer ben dansçıları daha sever oldum. Daha yakın oldum onlara. Onların bana olan saygısı, benim onlara olan sevgim birbirimize yaklaştırdı bizi. Ve şu an içim acıyor dersem inanın, bütün samimiyetimle söylüyorum. Ve hiç istemediğim bir arkadaşı göndermek zorunda kalıyorum. Ben yaştaki bir adama ağlamak yakışmaz. Ama ne yapayım ki oyunun formatı bu.
גם עלינו. אמן.
Burada olmak çok güzeldi. Özellikle evde arkadaşlarla birlikte. En önemlisi de hocalardan aldığım workshop. Ya bunların hayatıma çok iyi şeyler katacağına inanıyorum. Ya bir nevi kazandım yani. Zaten bundan sonra gidip evde herhalde ömür boyu terzi olarak kalacağım.